Evet, Madaba'da ne var? Madaba mozaikleriyle meşhur olan bir yer. Gördüğünüz gibi biraz sonra müzeye gireceğiz. Mozaiklere bakıp çıkacağız. Yalnız burada bir Allah'ın kulu yok. İşte Romalılar döneminden kalma. Şu bir keklik anladığım kadarıyla. Bu nedir? Burada bir at var ortada. At mı eşek mi bir şey var orada. Evet, burada bir kuş tarzı. Burada çok rahat horoz tarzı. Bu Vadi el Katar, Katar Vadisi'nden çıkarılmış anladığımız kadarıyla. İlahir. Vatandaş yok, bir şey yok.